İsterseniz Medine-i Münevvere'ye doğru şöyle bir sefere çıkalım. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam emir buyurmuş Bilal-i Habeş'e, ya Bilal, hayyalel cihat, insanları cihada davet et, Uhud'a gidiyoruz. Uhud'a davet et insanları, Ensar'ı, Muhacir'i Uhud'a davet et ya Bilal. Bilal Habeş, hayyalel, hayyalel cihat buyuruyor. Haydin cihata ey ümmet. Resulullah sizi çağırıyor. Allah sizi davet ediyor ve Uhud'a gidiyoruz. İşte bu sesin geldiği sabah, dikkat buyurun, günün akşamında yeni gerdeğe girmişti. Beş altı saatlik bir damat bu emri duyduğunda yatağı da, yorganı da, istirahatı da, hanımı da evinden bırakıyor. Hayyalel cihat, Allah çağırıyor, ben duramam diyor ve koşuyor. Hanım arkadan bağırıyor, bey nereye gidiyorsun? Ama öyle bir çıkış çıkıyor ki hanımı duymuyor bile. Çünkü Resulullah davet etti. Allah çağırdı. Allah çağırınca durmak olur mu? Allah davet ediyor. Hayyala salah diyor. Haydi namaza diyor. Haydi cumaya diyor. Sen bu sesi duyacaksın da paranın derdine düşeceksin öyle mi? Dünya derdine düşeceksin öyle mi? Sen bunu duyacaksın da geri kalacaksın öyle mi? Durmadı. Geri kalmadı. Koştu. Yetişti Uhud'da. Allah Resulü safları düzeltiyordu. Hanzala bin Ebu Amir hemen yetişti. Geldim ya Resulallah, geldim. Aleyhisselatü vesselam, seni yalnız başına bırakamazdım. Ben sensiz hayatı neylerim ya Resulallah. Şimdi bizim damat, efendi düğün günü namaz kılamıyor. İşi çokmuş, düğün varmış. Hanzala bırakın düğünü, bırakın hanımı gerdeği de Hanzala savaşa koşuyor. Sizin çok işiniz vardı, namaza vakit ayıramadınız öyle mi? İşiniz çoktu, siz Kur'an'a vakit ayıramadınız öyle mi? İşiniz çoktu, sohbete vakit ayıramadınız öyle mi? Hanzala, hepsini elinin tersiyle itti Hanzala, koştu Uhud meydanına. Hanzala ticarete koşmuyordu. Hanzala ölüme koşuyordu. Hanzala ölüme gidiyordu Uhud'a. Daha üç beş saatlik evli, üç beş saat olalı gerdeğe girelim. Ve Hazreti Hanzala her şeyini geride bıraktı, Uhud'a vardı. Ve Uhud zor bir gün, cenklerin en çetinin olduğu bir gün.
Uhud zorlu bir gündü ve Hazreti Hanzala da o zorlu cenkte yerini almıştı. Ve bir ara müşrikler kaçmaya başladılar. Hanzala da müşrikleri kovalayanlar arasındaydı. Ve bir ara Ebu Süfyan'la karşı karşıya kaldılar. Ve Hanzala elindeki kılıçla Ebu Süfyan'ın atın arka ayaklarına vuruverdi. At çökeldi. Ebu Süfyan yere düştü. Ve bütün can havliyle bağırdı. Yetişin, Ebu Süfyan ölüyor dedi. Ve Hanzala tam kılıcını çekmiş iken bir zalim mızrak Hazreti Hanzala'nın arkadan saplanıverdi. Hanzala arkadan saplanan o mızrağı gönderene yüzünü döndüğü an ikinci bir darbe indi ve Hazreti Hanzala olduğu yere yığılıp kaldı. İşte bundan sonrasını Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Fesubhanallah, yerle gök arasında Hanzala'yı melekler gümüş bir leğen içerisinde yağmur suyuyla yıkıyor olarak gördüm. Melekler Hanzala'yı yıkıyor. Gökle yer arasında bir insanı melekler yıkıyor. Fesubhanallah. Bir sahabi diyor ki, Resulullah böyle buyurunca hemen Hanzala'nın yanına koştum. Baktım ki Hanzala'nın saçlarından yağmur suları damlıyor. Hanzala sırılsıklam ve Allah Resulü Hanzala'nın hanımını çağırın. Hanzala'nın hanımı gelince söyle dedi, bu bey ne yaptı? Ya Resulallah, daha yeni gerdeğe girmiştik, daha yeni beraberdik. Bilal hayyalel cihat deyince Hanzala ok gibi fırlayıverdi. Hanzala okunu kuşandı, yayı eline aldı, kılıcını aldı ve evden bir an rüzgar gibi çıkıverdi ya Resulallah. Hanzala yıkanması gerektiği halde Hanzala yıkanamadı ya Resulallah. Allah Resulü şöyle buyurdu. Ey hanım, müjdeler olsun ki Hanzala'yı melekler yıkadı. Neden? Çünkü Hanzala bir an dünyaya, bir an şuna buna meyletmedi. Çağıran Allah'tır deyip, çağıran, davet eden Resulullah'tır buyurup Hanzala koştu. Peki biz ne yapıyoruz? Aynı hassasiyeti gösterebiliyor musunuz? Aynı hassasiyet bizlerde var mı? Sabah namazında as-salatu hayrun minen nevm, namaz uykudan hayırlıdır. Allah huzuruna davet ediyor. Çağıran Allah'tır. O sabah namazı ki şahitli bir namazdır.
Meleklerin hazır bulunduğu bir namazdır. Allah'ın şahit olduğu bir namazdır. Peki niçin koşamıyoruz? Sizi Allah yolunda alıkoyan nedir? Uykunuz mu mani oldu? Rahatınız mı mani oldu? Bir pazarımız var diyerek mi bir pazar, rahatınız, istirahatınız mı size mani oldu? Allah aşkına söyleyin. Allah yolunda sizi engel ne? Allah yolunda sizi engelleyen nedir ey Müslüman? Şöyle bir düşünüver. Ve enfiku fî sebilillah. Allah yolunda infak edin de ve la tulku beydikum ile tehlike. Kendi elinizle kendinizi ateşe atmayın. Kendinizi yakmayın buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Şu cuma saatinde ey iman edenler, alışverişi bırakın, ticareti bırakın, kazancı bırakın, yazmayı çizmeyi bırakın. Allah için Allah'ın davetine icabet edin. Neden duymaz bu ümmet? Neden duymaz bu Müslümanlar? Niçin kaleye almayız? Niçin üzerinde durmayız? Ve enfiku, infak edin diyor Rabbim, infak edin. Hocam aldığım maaş çoluk çocuğu ancak yetiyor. Ev kirası, elektrik su parası anca yetiştiriyorum. Ucu ucuna denk geliyor hocam. Ben nerede infak edeceğim? İnfak denince sadece para aklına gelmesin. Tekrar edeyim. Malından infak, canından infak, sevginden infak, tebessümünden infak. Ya bir Müslümana tebessüm deme demezsiniz. Bir Müslümana selam da mı veremezsiniz? Bir Müslümana hal hatır da mı soramazsınız? İki dargın insanı da mı barıştıramazsınız? Aradaki mesafeleri de mi kaldıramazsınız? Neye gücünüz yetiyorsa onu yapın. Onunla infak edin. Sadece para aklınıza gelmesin. Uykudan infak edin. Şu Recep ayı, günler geçiyor. Allah'ın ayı gidiyor. Peki ne yapıyoruz? Geceleri ne kadar ihya edebiliyoruz? Gündüzleri ne kadar ihya edebiliyoruz? Ümmetin coğrafyası perişan. Bu coğrafyada perişan olan bu ümmet adına ne yapabiliyoruz? Yeryüzünde mazlum ümmet var, çaresiz ümmet var, kimsesiz ümmet var, ağlayan insanlar var. Ümmeti Muhammed perişan. Peki duyabiliyor musunuz? Duymak da bir infaktır. Onu düşünmek bir infaktır. Dua etmek bir infaktır. Ve enfiku fî sebilillah. Allah için Allah yolunda infak edin. Çünkü infak etmek Müslümanın bir vasfıdır, bir özelliğidir. Çünkü infakla nifak aynı kökten gelir.
Çünkü infak imanın alametidir. İnfak Resulullah'ın ahlakıdır. İnfak müminin bir vasfıdır, bir özelliği, bir sıfatıdır. Nifak ise münafığın özelliğidir. Yerilmiş bir haldir. Cehenneme götüren bir sebeptir. O zaman mümin adam infaktan geri durma. İnfak et, infak. Ve enfiku fî sebilillah. Hatta Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ve mâ lekum ellâ tunfiku fî sebilillah. Size ne oluyor ki Allah için infak etmiyorsunuz? Allah soruyor. Ne oluyor size? Her şeye vakit ayırırsınız. Her şeyi öğrenirsiniz. Her şeyle ilgilenirsiniz de neden şu Allah'ın kitabına vakit ayırmıyorsunuz? Neden dininize vakit ayırmıyorsunuz? Neden ümmetin derdiyle dertlenmek için vakit ayırmıyorsunuz? Ve mâ lekum ellâ tunfikû fî sebîlillâh. Ne oluyor size? Ne oluyor size? Siz böyle değildiniz. Siz böyle değildiniz. Siz bu değildiniz. Siz duyardınız. Siz hissederdiniz. Siz paylaşırdınız. Siz gereğini yapardınız. Ne oldu sizlere? Allah soruyor, ne oldu sizlere? Ve mâ lekum ellâ tunfikû fî sebîlillâh. Size ne oluyor ki Allah yolunda infak etmiyorsunuz? Size ne oluyor ki Allah için zaman ayırmıyorsunuz? Vakit ayırmıyorsunuz? Gereğini yapmıyorsunuz? Hayatı veren Allah, malı veren Allah, canı veren Allah, imkanı veren Allah, sıhhatı veren Allah. Ama Allah bu kadar nimeti verene karşı cimrilik yapmanız niye?